Yani ne zaman ben bir sohbette Tarikat Aliye'den bahsetsem, Mürşidi Kamil'den bahsetsem, rabıtadan, tasavvuftan bahsetsem, sağ olsun babamın torunu da kesiyor, mesiyor, atıyor, paylaşıyor, bilmem neydi ondan sonra. Hemen gerek yok tabii yorumuna, şuyuna buyuna ihtiyaç yok da. Bazen bir göz atıyorum. İlk yani sanki böyle dört gözle bekliyorlar bizim sosyal medyalara ne atacağımızı böyle özellikle dört göze bekliyor. Hemen tak yorumu, ilk yorumu koyuyor. Adam diyor ki sakalına kadar diyor şirke battın diyor. Öyle diyor, aynen öyle yazıyor. Öbürkü diyor müşrik bilmem ne. Bana bak delikanlı. Şu anda sana sesleniyorum. Ve senin gibilerine sesleniyorum. Senin seviyene inmem. Senin seviyene insem o anda ne yazarım biliyor musun? Sen müşrik diyorsun ya. Şirk koşuyorsun diyorsun ya. Allah şirk koşanların belasını versin. Şirk koşmadığım halde şirk koşuyorsun diyenin de Allah belasını versin mi? Onayla. Onayla. Onaylayamazsın. Ama biz gene bunu yapmayız size. Terahhum üzere ol hakka gidelim. Cemali ve kemal ederim. Bizim ahlakımız mümkün mertebe Resulullah'ın ahlakına benzetmeye çalışıyoruz. Çok zor. Yapamıyoruz ama size biz beddua etmeyeceğiz. Lanet okumayacağız. Siz bize müşrik demeye devam edin. Ben Mahmud Efendi Hazretlerine aşıkım. Onun yolunda, onun muhabbetinde ölüp gideceğim yarın ahirette. İnşallah onunla beraber olacağım. Yarın mahşere çıktığımız zaman da bakacağız kim Mahmud Efendi Hazretleri'yle beraber nerede? Kim o taptığın nefsi emmarenle beraber, şeytanınla beraber neredesin? Orada göreceğiz. Orada görüşeceğiz. Bırakın şimdi sataşmayı. Bırakın şimdi bizimle kavga gürültü etmeyi. Mahşerde görüşeceğiz ne de olsa. Sabırlı olun biraz. Sabırlı olun ahlaksız herifler. Tarikata düşmanlıktan birazcık vazgeçin diyoruz biz size ya. Biraz uğraşmaktan vazgeçin. Şirkmiş. Ne şirki ya? Adam diyor ki, anlatıyor böyle tarikatçılar şöyle, efendim şeriatçılar şöyle böyle diyor ki, ben diyor öyle vesileye, vasıtaya inanmam diyor ben. Direkt Allah diyor orada konuşuyor. Konuşurken de diyor ki bunları da diyor şu sizin diyor televizyon vesilesiyle diyor duyuruyorum herkese diyor. Bak bak şuraya bir dikkat edin şu inceliğe. Şuradan bir şey söylüyorum, dikkat edin yani. Sizin diyor bu televizyon mikrofon aracılığıyla da vesilesiyle de vasıtasıyla da ne yapıyorum? Türkiye duyuruyorum diyor. Be hain. Hani aracılık şirkti, ne oldu? Niye televizyon araya koydun? Adamın mikrofonunu adamı niye araya koyuyorsun? Şirk değil mi? Ya bunların neye şirk, neye iman, neye İslam, neye din, neye dinsizlik. Bunların haberleri yok ya.
Dalmışlar bir ön yargıya böyle. Bir bataklığa düşmüşler. Bir efendime söyleyeyim zamanında okullarından veyahut da işte televizyonlarından, batılarından, Amerikalarından, Avrupalarından bir gavurluk, bir efendime söyleyeyim İslam düşmanlığı, şeriat düşmanlığı, tarikat düşmanlığı aldılar. Öyle gidiyorlar. Körü körüne gidiyorlar. Az kaldı be. Sen de öleceksin, ben de öleceğim. Bunları bitirin, bunlar bitmediler, bunları yok edin. Kusura bakma, sen de biteceksin, merak etme. Ben de biteceğim, sen de biteceksin. Bir zamanlar sen de yoktun, ben de yoktum bu Allah'ın dünyasında. Sen de yoktun, ben de yoktum. Ben de yok olacağım, sen de yok olacaksın. Merak etme. İnneke meyyitun fe innehum meyyitun habibim. Sen de öleceksin, onlar da ölecekler. Kimse kalmayacak ki. Sabırlı ol. İşin sonuna bak, sonuna. İşin sonuna bak. Mahkeme-i Kübra'da neler olacak? Sabırlı ol biraz.